Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Bugün verileri bekleyelim dedik. Bir de malum cuma trafiği, o da birazcık sarkıttı. Kusura bakmayın ama beklediğinizde değecek çok önemli bir açıklama var ve o sadece bizim kanalımızda olacak. Birazdan Bayram Başaran onu duyuracak. O yüzden videodan ayrılmayın diyorum. Gerçekten çok önemli bir açıklama. Özellikle bu mektup trafiğiyle alakalı konuyu daha da önemli bir noktaya taşıyacak bir açıklama. Ona da geleceğiz. Onun öncesinde bugün piyasaların gözü tamamen toplantıdaydı. Fed Başkanı Jerome Powell'ın yapacağı açıklamalarda vereceği faiz sinyallerindeydi. Bununla ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Hani ne şiş yansın ne kebap diye de yorumlayabiliriz. Çünkü faiz artışıyla alakalı verilerin Temmuz ayında açıklanacak olan veriler neticesinde Eylül ayındaki faiz artışı ya da ona göre karar alınacak dedi. Bu makul bir açıklama. Diğer taraftan açıklamayı izleyenler, okuyanlar, metni okuyanlar varsa hani gıptayla okumamak, izlememek elde değil. Hani bir Merkez Bankası'nın başkanının ağzından vatandaş olarak duyulması gereken şeyler duyuldu. O da nedir? Merkez bankalarının bir numaralı görevi enflasyonla mücadele etmektir dedi. Umarım Merkez Bankası Başkanımız Şahap Kavcıoğlu da dinlemiştir bunu. Daha sonrasında enflasyonu serbest bırakmak bunun kemikleşmesine sebep olacak bir durum yaratabilir dedi. Enflasyonla mücadele edeceğiz. Fed bu konuda alması gereken kararları, duruşunu sabit tutacaktır dedi. Bu çok önemli bir veriydi. Ve diğer taraftan asıl kilit nokta son cümlesinde içinde bulunduğumuz tarih para politikasında erken genişlemenin sakıncalı olacağını gösteriyor dedi. Bunlar ne anlama geliyor? Hem onları dinleyeceğiz ekonomist Bayram Başaran'ın ağzından hem de o söylemiş olduğum sadece bizde duyacağınız haberi dinleyeceksiniz ki bu çok önemli. Lütfen videodan ayrılmayın diyorum ve sözü Bayram Bey'e bırakıyorum. Evet Bayram Bey, Powell konuştu. Amerikan borsaları sert düştü. Onun sonrasında tahviller arttı. Borsalar sert düşüş yaşadı. Faiz artışıyla alakalı sinyaller hepsi satır aralarında gizli. Siz bu metni nasıl yorumluyorsunuz?
Şimdi orada Powell'ın söylediği çok önemli bir şey var. İşte erken genişleme veya erken piyasada faiz artışını sona erdirme enflasyonu kalıcı hale getirebilir, kemikleştirebilir. Bu riski alamayız diyor. Bu şu demek, Amerika faiz artışını devam edecek. Piyasadan para çekmeye devam edecek demek. Daha öncesinde bütün Fed başkanları, yani Amerika'daki biliyorsunuz 52 eyaletler, 52 eyaletin federal merkez bankalarının başkanlarının açıklamaları vardı. Ne diyorlardı? En az 3-4 puan yılbaşına kadar faiz artışı yapılmalı. Bunun önü enflasyonun bedeli ne olursa olsun enflasyonun önü kesilmeli diyorlardı. Halkı fakirleştirmeyelim diyorlar. Şimdi Powell da bunlardan biraz daha yumuşak ama bunlara yakın açıklamalarda bulundu. Şimdi Powell şunu anlamış. Geçmiş yıllarda yapılan parasal genişleme hatalarını anlamış. <laughs> Bu önemli bir şey. Çünkü biz ne diyorduk bir senedir? Amerika'nın yaptığı parasal genişlemenin bedeli ağır olacak, enflasyona neden olacak, borsalara çakılacak diyorduk. Borsalar Mayıs'ta çakacak diyorduk. Mayıs'ta çakıldı zaten. Faiz artışları başladı. Bu parasal genişleme bir saatten sonra piyasalara, ekonomiye hiç faydası olmuyor. Enflasyon dışında hiç faydası olmuyor.
Şimdi ne olacak? Amerika'da evet tabii dün de söylediğimiz gibi bir bıçak sırtında, çok keskin bir bıçak sırtına gidiyor şu an Amerikan ekonomisi. Bugün de açıklandı. Amerikan ekonomisi teknik olarak ilk 6 aylık bölümde resesyonda. İlk 3 ayda 1.6 küçüldü. İkinci 3 ayda 0.6 küçüldü. Yüzde olarak hesapladığımız zaman. Küçülmeye de devam ediyor. Önümüzdeki dönemde bu küçülmenin süreceği anlaşılıyor. O da borsalara fiyat düşüşü olarak yansıdı. Ama Powell diyor ki buna rağmen biz enflasyonu engelleyeceğiz. Engellemek için de para politikalarına, sıkı para politikalarına taviz vermeyeceğiz. Faiz artışı sürecek. Bunun oranına Temmuz ve Ağustos ayı rakamları açıklandığı zaman karar vereceğiz. Ama piyasadan para çekmeye devam edeceğiz. Bunun sonucunda ne oldu? Borsalara çakıldı. Yani sermaye piyasaları çakıldı. Niye? Çünkü şirketlerin karlılıkları azalacak demek bu. Şimdi Powell'ın yaptığı şey aslında tam bir Merkez Bankası Başkanlığı yaptığı konuşma. Başka bir şey değil. Yapması gereken konuşma doğrusu. Çünkü Merkez Bankası'nın asli görevi bir, fiyat istikrarını sağlamak. İki, paranın değerini, bu yolla da paranın değerini korumak. Ama bizde Merkez Bankası Başkanı sanayicileri tehdit etmeye <laughs> kalkıyor. Böyle bir yanlışlık var. Dünyada baktığımız zaman Amerika şu an bir tek kendisini düşünüyor. Dünyadaki gelişmelere baktığımız zaman bir parasal para politika itibariyle haklı, kendi ülkesini düşünecek. İki, Rusya'ya yapılan ambargo. Dünyadaki dengeleri en çok etkileyen şu dönemde Rusya'ya koyulan ambargo. Rusya şimdi Avrupa ülkeleri ve Türkiye'yi bu konuda tehdit etmeye başladı. En son hem iş adamlarına hem de hazine mektup gönderdi. Bizim Hazine Bakanlığı'na gönderdi, Hazine Bakan Yardımcısına gönderdi. Mektup yetmedi, bir de iş adamlarına TÜSİAD'a gönderdi. Çünkü Türkiye'nin en büyük ihracatını TÜSİAD'ın üyeleri yapıyor. Yaklaşık %65'ini falan burası yapıyor. Ekonomide %65'i TÜSİAD'da dönüyor. Oraya mektup gönderiyor. Bu sırada Avrupa'dan gelen ilginç mektup var. İş adamları tedirgin olmakta haklılar. Ben bugün İngiltere'deki bir özel...
Evet, bu da sadece bize duyacakları bir bilgi izleyicilerimizin, onu belirtelim.
Evet, şimdi bir tek bizde olan bilgiyi anlatayım. İngiltere'de çok özel bir firma var. Hem Rusya taşımacılık yapıyor, hem diğer ülkelere yapıyor. Epey uçakları var. Bu firmaya Amerikalı uçak satan firma, üretici firma bir sözleşme yaptı. Taahhütname imzaladı. Dedi ki bizim uçaklarımızı Amerika'da üretilen uçaklarla Rusya'ya siz taşımacılık yapmama taahhütnamesi vereceksiniz. Aksi takdirde yedek parça ve bundan sonra uçak satış sözleşmesini iptal edeceğiz. Ve firma imzalamak zorunda kaldı. İmzalı örneği de bende var. Şimdi aynı şey şimdi Türkiye'deki firmalara da geliyor. Türkiye'de tehdit etmeye başladılar. Bizim diyorlar uçaklarımızı vesairemizi, araçlarımızı Rusya ihracatta kullanmayın. Şimdi bu çok önemli. Bakın altını kalın kalın çiziyorum. Diyor ki adam Amerikan uçak firması belli ki Amerikan hazinesinin baskısı var, yönetimin baskısı var. Bizim size sattığımız uçakları Rusya yapacağınız ihracatta, taşımacılıkta kullanamazsınız diyor. Ve bu taahhütnamelerde İngiltere'deki bu firma imzaladı. Diğer firmalar da imzalıyor. Avrupa'daki diğer firmalar da imzalıyor. Şimdi iş başka bir yere evriliyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Avrupa'nın ekonomisinin önümüzdeki günlerde daha da daralacağı demek. Türkiye'yi de bu sıkıntı olarak etkileyecek demek. Yani Rusya'nın etrafındaki ülkeleri kullanarak Amerika o ülkelerin kendi yanında yer alan ya da müttefiki olan ülkelerin ekonomilerin nereye gideceğini düşünmüyor. Benim sözümüzü dinleyeceksiniz diyor. Yani bir ekonomik abluka uyguluyor Rusya'ya. Ama bu ablukanın zararını Rusya'nın etrafındaki Avrupa, Türkiye ve benzeri ülkeler Benzer ülkelerin zararını kim karşılayacak? Şimdi bu konuda herhangi bir açıklama yok. Belli ki şeye gelen, TÜSİAD'a ve hazineye gelen mektuplar önemli ve ağır ve bugün Hazine Bakanı Sayın Nebati'nin açıklaması var. Diyor ki Amerika'nın uyguladığı ambargo çerçevesinde siz diyor ihracatınızı devam ettireceksiniz. Bunda ürkecek bir şey yok. İyi de Amerika'nın uyguladığı ambargoya girersen bizim mallarımızı ithal eden firmalar kimler gıda dışındaki? Ambargoya dahil olan şirketler. Peki onlara nasıl satacağız ürünleri? Ve bu ürünleri nasıl taşıyacağız? Şimdi bu önemli. Yani bakanın bir söylediğiyle diğer söylediği çelişki yaratıyor iş adamlarında. Anlatabiliyor muyum? İş adamları daha rasyonel ve bakan siyasi bir kişilik. Dolayısıyla piyasayı yumuşatmaya yönelik bir konuşma ama önümüzdeki dönemde bu Türkiye'yi sıkıntıya sokacak diyoruz ya, ihracatımız azalacak, ihracat iklimi bozuldu. Şimdi TÜSİAD'dan gelen, Amerika'dan TÜSİAD'a gelen mektupla beraber ihracat iklimi biraz daha bozuldu. Bu ciddi anlamda sıkıntı demek. Bunun karşılığında halen Ankara'da anlaşılmayan bir şey var. Petrol fiyatları dünyada biraz yükseldi. Ama 3 ay öncesine göre hala düşük. 110 dolarlar, 116 dolarlardan şu an 100 dolara geldi Brent petrolün varili. 90-96 dolar civarında da, 95 dolar civarında da petrol fiyatı var. Brent biraz daha kaliteli olduğu için onun fiyatı daha yüksek. Ama biz 3 ay öncesine göre akaryakıt fiyatlarını tekrar artırdık. Bakın çok önemli, tekrar artırdık. 2 günde önce 95 kuruş, bugün de 87 kuruş zam yapıyoruz petrole.
5 günde 3 sefer falan geldi.
Evet, 3 sefer geldi. 2 günde de 2 kere geldi. Dolayısıyla bütün bunları topladığımız zaman önümüzdeki dönemde enflasyonun düşeceğine ilişkin hiçbir işaret yok. Merkez Bankası'nın da enflasyonu frenleyebileceğine ilişkin hiçbir işaret yok. Enflasyonu saldıkça Mevlam kayırı halindeyiz şu an. Çünkü Türkiye'deki taşımacılık, bireysel taşımacılık hariç, bireysel özel araçlar hariç bütün taşımacılık motorun üzerine, yani mazot üzerine yapılıyor. Mazota bu kadar zam yaptığınız zaman 26 dolara dayandı mazot. Bu kadar zam yaptığımız zaman ürün fiyatları ne olur? Uçar gider. Maalesef. Çünkü motorun en çok kullandığımız yakıt türü bizim. Doğalgazla motorin. Şimdi bu maalesef ürün fiyatlarını yukarı doğru fırlatacak. Ankara'nın dediği gibi öyle işte 1, 2 ayda, 3 ayda, 5 ayda enflasyon düşme ihtimali yok. Sırf akaryakıttaki gelişmeleri göz önüne alırsanız kaldı ki doğalgaz fiyatları Eylül, Ekim ayında doğalgaz fiyatları %5 ile %18 arasında dünyada artış gösterdi. Şu andan kontratlar yapılıyor. Ekim ayı için alacak, Eylül ayı için alacak kontratlar yapılıyor. Eylül ayı için 5,38, Ekim, Kasım için %18 civarında artış var doğalgaz fiyatlarında. Bu bize de yansıyacak. Umarım yeterli depolama yapmış olabilirler. Bu artışlara rağmen gaz da bulamayabiliriz. Bakın Avrupa'da ne oldu? İsviçre bile dünyanın en zengin ülkesi değil mi? Kişi başına gelecek 45 bin dolar, 50 bin dolar üzerinde.
Evet.
O bile doğalgazda kısıntıya gitti hane halkında. İş yerlerinde de kısıntıya gitti, kamu dairelerinde kısıntıya gitti. Ama ne tasarruf edelim. Almanya aynı şeyi yaptı ama Türkiye'de hiçbir şey yok.
Almanya klimayı kapat, duşunu öyle al diyor. Yani aynı anda birden fazla enerjiyi kullanma.
Evet. Kullanmıyor. Dolayısıyla bütün dünyada kışın çok zor geçeceği açık. Kışın çok zor geçeceği, enerji fiyatlarının kıtlığının olacağı bir yerde enflasyon düşmesi mümkün değil. Demek ki bütün para birimleri Enflasyon karşısında değer kaybetmeye devam edecek. Bütün para birimleri. Buna dolar da dahil, euro da dahil, her şey dahil. Diğer taraftan bugün dünyanın en önemli tahıl ambarlarından Hindistan'dan çok önemli iki tane açıklama geldi arka arkaya. Önce buğday ihracatını, ki çok büyük araziler var biliyorsunuz Hindistan'da. Türkiye'de kıyaslanmayacak kadar büyük araziler var. Buğday ihracatını izne tabi tuttu, kısıtladı. Aynı zamanda pirinç ihracatını da. Şimdi dünyada buğday ve pirinçte fiyatlar şakır şakır çıkacak yukarıya. Bizde dedik kıtlık olacak dedik. Avrupa'da 500 yılın kuraklığı yaşanıyor. Düşünün. Bütün bunları topladığımız zaman gıdada da kıtlığın kaçınılmaz görünüyor. Dolayısıyla hem fiyat artışı hem kıtlık olduğu zaman işimiz çok ciddi anlamda zor. Dolayısıyla umarım Ankara duruyordur, bunlara hazırlık duyuyordur, bunlara hazırlık yapıyordur. Para piyasalarına müdahale etmek için bir tek doları hedefleyip diğer her şeyi saldım çayır mevlam kayır yaparsanız buna ekonomiyi yönetmeniz mümkün değil. Bakın Türkiye çift paralı bir ekonomi. Bizim paramız rezerv para değil. Rezerv para olan ülkelerde bile bunlar yaşanırken Türkiye'de düşünün neler olur. Bir de politikaların yanlışını düşünün, yandık. Dolayısıyla hani doları vesaire tutmanız, artık müdahale de tutmanız pek mümkün olmayacak Ekim-Kasım gibi. Hani müdahale de tutamayacaksınız.
Evet, bugünkü açıklamalar ve eldeki verilerle de izleyicilere yine böyle umut verecek bir şeyler söyleyemedik ne yazık ki ama en azından verilerin nasıl okunması gerektiğiyle alakalı çok önemli bir bilgiler aktardık.
Evet.
Özellikle o uçakların, kendi üretimi olan uçakların Rusya'ya herhangi bir ticaret maksatlı kullanılmamasıyla alakalı konu oldukça önemliydi. Bunun kokusu zaten 1-2 güne çıkacaktır. Bakalım onun etkileri nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz. Çok teşekkür ediyorum bu değerli yorumlarınız için. Yarın tekrar görüşmek üzere diyorum.
Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.